Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir soruyla daha karşınızdayım. Güzel bir soru. Son iki videomuzda bir fonksiyonun grafiğini okumayı, değil mi? Limit ve fonksiyon arasındaki ilişkiyi gösteren bir soru çözmüştük, değil mi? Orada ne gördük? Bir fonksiyonun tersini almayı gördük aslında. Denklemini yazmayı, bunu limite uyarlamayı ve ikinci videomuzda da fonksiyondan yorum yapmayı, yani türevini almayı gördük. Türev eğim demekti, değil mi? Tanjant demekti. Bunları söyledik. Şimdi L'Hospital gerektiren bir soru. Bakalım bu soru nasıl bir soruymuş? Önce bir yaklaşmasını göreceğiz. Nasıl yaklaşacağız bu soruya? Bir bakalım. Ben de ilk kez çözüyorum bu arada. Hep birlikte çözelim. Şimdi muhtemelen ben bu soruya baktığımda şöyle görürüm. Yani eksi 2'yi buraya vereceğim. Evet. Sonuçta bir belirsizlik çıkacak. Yani büyük ihtimalle. Limiti de bir şey. İfadesini değil. Şimdi peki. Gerçekten verelim bakalım. Ama ondan önce bir şu grafiği bir okuyalım. Şimdi f eksi 2 versem bu ne olacak? Bakın eksi 2 verdim. Ne yapmış? 4'e gitmiş. O zaman bu 4. Değil mi? Bir tane daha bir şey söyleyebilirim. Mesela işimize yarayacak mı bilmiyorum. F2 verelim. 0. Aslında bir de bir şey diyeceğim size. Burası 2'ye de 0 noktasıdır değil mi? Değil mi? 2'ye 0 noktasıdır. Güzel. Tamam, şurayı da yapalım. Şurayı da gösterelim. Eksi 2'ye de 4 noktasıdır değil mi bu? Zaten öyle değil midir fonksiyon? Eksi 2 verdim 4'e gitti. 2 verdim 0'a gitti gibi. Bunlar x'ler, bunlar y'lerdir. Tamam. Aslında bir yorum daha yapabilirim ama o soruya bırakalım bakalım. Eksi 2 verelim gerçekten de. Hiç türev, limit falan bunları sallamadan sanki bir fonksiyonmuş gibi x'ler eksi 2'ye gidiyor ya. Bu o demekti. Yerine verelim bakalım ne olacak. F'in küpünde eksi 2, eksi 12 f, eksi 2, eksi 16 bölü f eksi 2, eksi 4. Şimdi f eksi 2 verdim 4. 4'ün küpü ne yapar? 64. Eksi 12 çarpı 4 yaptı. Eksi 16. Yukarısı böyleymiş. 64'ten 48 çıktı. Şurası 48 yapar. Aslında yukarısı 0. Değil mi? Tam tahmin ettiğimiz gibi 0 oldu. Peki aşağısına bakalım. F eksi 2'miz 4'tü. 4 eksi 4 0. Evet. Bu 0 bölü 0 belirsizliğiymiş gerçekten de. Demek ki burada bir belirsizlik söz konusu. Şimdi daha önce belirsizliği yok etmenin bazı yollarını ben size söylemiştim. Ne olabilir? Yine yazacağım. Yazmayayım bu sefer. Ben size söyleyeyim. Sözlü olarak. Siz zaten biliyorsunuz ama köklü sayısı eşleniyle çarpabilirim. Değil mi? Köklü eşleniği çarpabilirim. Çarpanlara ayırabilirim.
Veyahut da L'hospital. Fransız bir matematikçinin bulduğu L'Hospital ya da L'Hospital yapabilirim. Şimdi burada ne yapabilirim? Şimdi burada biz L'Hospital uygulayalım. Evet, 0 bölü 0 belirsizliğimiz kalsın. L'Hospital neydi? Payın türevi bölü paydanın türeviydi. Belirsizlik böylece ortadan kalkmasını ümit ediyoruz. Değil mi? Aslında zevkli bir durum yani. Zevkli bir konu. Şimdi o zaman burada neyin türevi söz konusu? Fonksiyon. Tamam, alalım. Şimdi f küp x'in türevini nasıl alırım? Bakın hemen yapıyorum. Bu 3'ü öne düşüreceğim değil mi? Burayı yazıyorum ama. Şuraya yazayım. 3 çarpı. Ne kaldı burada? 3'ü düşürünce 2 geldi buraya değil mi? Bir azalttık derecesini. Çarpı bir de kendisinin türevi. Bunu unutmayın. Kendisinin türevi çok önemli. Eksi 12 çarpı burada hiçbir şey yok zaten derece. Kendisinin türevi. Eksi 16'nın zaten türevi 0. Sallayın onu gitsin. Sonra fx'in türevi nedir? F'in türevinde x. Bakın bazı arkadaşlar bana şunu çok soruyor. Ya fx'in türevi neden 0 değil? Sorabilir. Evet, yani sorulabilir bu soru. Neden? Hani ya üf üf diye demeyelim ki neden her soruya ön yargılı yaklaşalım? Arkadaşlar x'e bağlı. Bak eksi 4 burada x'e bağlı değil ki. Ondan 0 yani. Anladınız mı? Tamam. Tabii ki şöyle yazmalıyım. Hemen siz gördünüz bunu. Şöyle yazmalıyım. Limit. Bu limiti eksik etmeliyim. Etmemeliyim burada. Şimdi bakalım. Yine x'ler eksi 2'ye gidiyor ya. Şurada yazalım. Eşittir diyelim. Bakalım kurtulabildik mi biz bundan? Bence kurtulduk. Nereden anladım? Zaten altta şey kaldı. F eksi 2 kaldı. Şimdi burada ne yapacağız? Yerine koyalım bakalım bilgilerimizi. F eksi 2'yi biliyorum. Yalnız f'in türevinde eksi 2 ne olur? F'in türevinde eksi 2'yi bana söyleyebilirsiniz. Diğer soruları izlediyseniz. İzlemediyseniz de şurada birlikte yazacağız. Tamam. Aslında t eşittir. Peki. Arkadaşlar bu eksi 2 noktasındaki bu eğrinin eğimi aslında bu doğrunun eğimine eşittir. Değil mi? Peki bu doğrunun eğimini ben nasıl bulabilirim? Bakın size iki yol söyleyeceğim. Bir, iki noktası bilinen, iki noktası biliniyorsa eğer biz onun eğimini bulabiliriz. Bir de direkt açılardan yaparız. Bakın ben size iki yol da söyleyeyim. Mesela y'lerin farkı, eğimini bulacağız ya. Bakın y'lerin farkı, sonra x'lerin farkı. Eksi 2, eksi 2. Ne olur? 4 bölü eksi 4 eşittir eksi 1. Yalnız burada çıkartırken birinciden ikinciyi ve tekrar birinciden ikinciyi çıkaracaksınız. Hani onu biliyorsunuz zaten. Neyse geçtim. Şimdi burasına direkt şuradan bakarım. Burası eksi 4 olsun. Pardon. Burası 4 değil mi? Uzunluk bakıyoruz. Burası da 4. Eğimi ne olur? Burası tanjant alfa desek. Tanjant alfa ne olur? 4 bölü 4 olur. Yalnız burada geniş bir açı. Hep x'ten geliriz. Hani bunun aslında bu geniş açılı olduğu için arkadaşlar hep x'ten geliriz açılara. Böyle olduğu için önüne de bir eksi koyuyorum. Ne oldu? Eksi 1. Mesela bu 135 gibi bir şey değil mi? Açı olarak. Tamam. Eksi 1. 2 yoldan da bulduk. Tamam. O zaman uzun lafın kısasını şuraya yazalım. 3 çarpı f eksi 2 ne oldu? 4 oldu. 4'ün karesi. Çarpı f'in türevinde eksi 2 ne oldu? Eksi 1. Hemen şöyle parantez içine yazalım karışmasın. Eksi 12 çarpı f'in türevinde eksi 2. F'in türevinde eksi 2 zaten eksi 1. İki farklı yoldan bulduk. Daha ne yapalım? Bölü eksi 1 eşittir. Ne oldu? 3 çarpı 16 eksi 48 artı 12 bölü eksi 1. O da ne yapar? Eksi 36 bölü eksi 1'den 36 yapar. Güzel bir soruydu.
I erase.
Yeah, I don't really ever wanna top, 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 top. Only really ever wanna top, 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 top. Guess I'm going back to the side, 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 side. At least this money never really.